Cumhurbaşkanı adayın kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Yani altılı masanın artık bir şeyler yapabileceğine inanıyorum. Ondan kaynaklı onlara oy vereceğim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Başka bir seçeneğimiz var mı sizce?
Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Tayyip Erdoğan.
Peki neden Tayyip Erdoğan?
Yani, e, yani ona güvendiğimiz, yani iktidar için, yani ne bileyim yani her şey için altyapı şeyleri.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Adil bir adam. Yemiyor, çalmıyor, çaldırmıyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Zaten kanunları da uygulayacağım diyor. Hırsızları hesap soracağım diyor. Yeter.
Ne olabilir? Biz şöyle bir bak. Şapkam da var.
Vallahi çok güzel gözüküyorsun burada.
E, tamam, Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki neden Kemal Kılıçdaroğlu desem?
Seviyorum, dürüst olduğu için.
Size sorayım amca, sizin kim?
Bizim de aynı.
Peki sence neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst olduğu için.
E, bugünkü yaşantımızdan yani emekliyiz.
Geçinemiyor musun?
İşte bir takım şeyler olmasa, yan bir takım şeyler geçinemiyorsun tabii. Yani geçinilemiyor. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam,
Şimdi elektrik, su, telefon, bilmem doğalgaz, şu bu topladığın zaman yani eğer bir kişinin emekli maaşı olsa karşılayamaz.
Söyle.
Kılıçdaroğlu kim olacak?
Recep Tayyip Erdoğan.
Muharrem İnce.
Muharrem İnce.
Teşekkürler.
Oğlum neye Tayyip? Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Bizim Cumhurbaşkanımız her zamanki Tayyip Erdoğan.
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ee, neden? Çünkü biz her şeyi gördük. Yani bugün geçmişe baktığımız zaman hastaneler olsun, yollar olsun, insana yardım olsun. Ya bugün örnek veriyorum, annen rahatsızlanıyor, baban rahatsızlanıyor, ona bile maaş ödüyor yani. Şu böyle bir devletimiz var şu anda bizim. Yani şimdi çok şükür inşallah tekrar kazanırız.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Yani yapmış olduğu ve düşündüğü projeler şu an günümüzde daha iyi. Daha öncesinden, üç sene öncesinden deprem ile alakalı konuştuğu şeyler de çok iyi zaten. Onun dışında keza Kemal Kılıçdaroğlu'yu senelerdir görüyoruz, takip ediyoruz, biliyoruz ne yaptığını, ne yapmadığını da görüyoruz. O yüzden Muharrem İnce'ye çok uzatmaya gerek yok yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Neden? Çünkü Türkiye'nin daha iyi hale getireceğine inanıyorum. Yani.
Teşekkür ederim. Tayyip Erdoğan. Neden Tayyip Erdoğan?
Tayyip.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Kemal Kılıçdaroğlu abi.
Neden Kılıçdaroğlu?
Abi başka yani bilmiyorum. Kime vereceğimizi de bilmiyorum ki yani. Başka hiç kimse de yok. Yani mevcut iktidar yaklaşık on altı yaşındayım. on altı yaşındadır. Aynı insanlar, aynı kişiler. Artık bir değişiklik lazım ülke.
Bizim adayımız Kılıçdaroğlu.
Peki neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü şöyle, artık bu yönetimden bıktık. Kemer sıka sıka kemer de kalmadı. Delik de kalmadı. Dolayısıyla o eğer olmasa da Muharrem İnce diyoruz ama Erdoğan asla demiyoruz.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
yirmi bir yıldır ülkeyi yönetiyor. Şuradaki gençlere bak. Hani burası Beşiktaş olduğu için durum belki farklıdır ama gençler işsiz. Gençlerin cebinde on lira para yok. Demokrasi bitmiş. Yani bu ülkeyi Atatürk kurmuş. Böyle bir ittifak olabilir mi? Hüdapar, Yeniden Refah, gerici, faşist bir iktidar. Yani Hüdapar'ın parti programına bakın. Yani tamamen Cumhuriyeti hedef alan bir oluşum. Bu millet buna müsaade etmeyecektir. Ben inanıyorum ki elli gün sonra bu iktidardan kurtulacağız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Baba.
Neden Tayyip Baba?
Başka yok ki.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü bu ülkeyi iyi yönetir. Artık emekli olması lazım.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Peki neden Kılıçdaroğlu diye sorsam?
Biraz da onunla beraber olmak istiyoruz da ondan.
Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz ama yani onun da bir çözüm olacak, olacağını sanmıyorum. Yani
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
şöyle söyleyeyim, şu anda Türkiye'de Türkiye'nin gidişatı çok iyi değil. Gerek ekonomi gerek siyasi olarak iyi değil. Yani Türkiye dinci, faşizan, gerici bir iktidar tarafından çok kötü bir noktalara doğru sürükleniyor, götürülüyor, götürülmek isteniyor. Bu açıdan bu gidişat bizi ürkütüyor, korkutuyor. O yüzden eğer Kemal Kılıçdaroğlu olursa nispeten bu biraz şey yapılacak, engellenecek. Yani nispiyle olsa bir burjuva demokrasisi Türkiye'de kurulsun diyoruz artık. Olsun ama tabii ki Türkiye'nin sorunları şu anki her iki blok tarafından da çözülecek gibi gözükmüyor. Çünkü çok ciddi, çok ağır sorunlarımız var ama siyasi kadrolar, siyasi partiler, oluşumlar pek umut vermiyor. Umut var gö- görmüyorum yani. Tekrar söyleyeyim, çok ciddi sorunlarımız var Türkiye'nin. Çok ağır ve ciddi sorunları var. Hem ekonomik hem siyasi. O yüzden ehven şer olarak ben Kemal Bey'i tercih ediyorum. Yoksa çok sevdiğimden, desteklediğimden, politikalarını onayladığımdan değil. Devrimci bir insanım. Türkiye'de devrimci bir halk iktidarının olması gerektiğini düşünüyorum. Anca devrimci bir halk iktidarı Türkiye'nin sorunlarını çözebilir, üstesinden gelebilir. Yoksa dediğim gibi şu anda sorunlarımız gittikçe ağırlaşıyor. Bilmiyorum nereye kadar halının altına süpürülecek bu. Şu an yapılan o ya da görmezden bilinden, bilmezden geliniyor. Bu sorunlar eninde sonunda ağırlaşacak ve gün yüzüne çıkacak. Birileri görmese bile, sırtını dönse bile. Bu tabii mantıklı bir davranış değil yani. Siz sorunları görmediğini, görmezden geldiğiniz zaman o sorun yok olmuyor. Yine duruyor, devam ediyor. Öyle diyeyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Bir şey değil yavrum. Kolay gelsin.
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Lider, adam gibi adam, her şeyiyle dört dörtlük. Devletini, milletini, vatanını, her şeyi yapan bir adam. Gecesi yok, gündüzü yok. yirmi dört saat çalışan adam. Herkes başka yerlerde yatıyor adam bak deprem bölgelerinde gece gündüz bak temelleri attı. kırk yedi bin bilmem ne temel, bilmem ne. Vatandaş için ağlayan, vatandaş için ölen. Hiçbir lider gördün mü? beş yaşında çocuğun altı yaşında ona sarıldığını. Bir tane o kadar lider var. Çocuklar onu gördüğü zaman koşuyorlar. Dede dede sarıl bağlıyor. Niye? Evladı olan evlat sevgisi bilir.
Peki amca, kırk yedi bin temel atıldı, üç yüz bin bina yıkıldı.
Olabilir. Onu Tayyip mi yaptı? Daha önce bağırmıyor mu Tayyip Erdoğan? Gelin kentsel dönüş diyordu. Kentsel dönüş yavraldı. Sarıyer'e bilmem nereye, Bağcılar'a oraya verdiği rap. Ta o zamanki şeyler ne oldu? Herkes C H P bütün ayaklandı. Rant meselesi. Rant yapıyor bu adam. Rant yiyecekler. C H P zihniyeti bu ülkeye ne kazandırdı ki?
Tarih boyu da olmayacak.
Tamam,
Olmayacak.
Size soralım, buyurun.
Vallahi bin tane oyum olsa bir tanesi AK Parti'nin değil. İmar affını kim çıkardı bu şeyde? İmar affı C H P mi çıkardı? Hayır. Kesinlikle hayır. Bak dünya kadar insan enkaz altında kaldı. Eğer bu imar afları verilmeseydi bugün bina, deprem öldürmez ama binalar öldürüyor. Oyum tabii ki C H P'ye. Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu diye sorsam size?
Çünkü düzgün adam, düzgün bir adam. Düzgün bir adam, böyle de gideceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Abi parlamenter sisteme geri geçilmesini istiyorum.
Abicim e, Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Abicim ülke ülke şu an sağlam ayaklarda. Şu an ekonomik piyasaya bakarsak asgari ücretin durumu nedir abicim? sekiz bin beş yüze bakarsak abi duruma göre çok süper bir şekilde ülke. Ben Abicim asgari ücret şu an sağlam ama e, birazdan oyladan sonra sağlam bir zamlar gelecek.
asgari ücret yüksek mi diyorsun?
Sigaranın paketi elli milyona yaklaşacak diyorum ben.
Peki, teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu desem?
Düzgün, dürüst adam. Öbürleri gibi çalmıyor.
C H P. C H P.
Kılıçdaroğlu. Peki neden Kılıçdaroğlu?
E ilk defa bir de o gelsin, ne yapacaksa bir de o yapsın. O birilerini gördük denemek için.
Peki size sorsam. Size mi Kılıçdaroğlu? Neden?
Onu çok sevdim. Dürüst olduğu için yani.
ederim. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Sırayla soracağım.
Tayyip.
Neden Tayyip Erdoğan?
Ben Kasımpaşalıyım. Bununla geldim, bununla giderim.
Peki size sorayım. Sizin adayınız kim?
Abi biz Erdoğancıyız ya.
Erdoğancı abi, Kasımpaşalıyız. Onunla geldik, onunla gideriz yani.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü ülkenin biz artık böyle kavgadan, gürültüden uzak, gerek tüm kurumlarında daha böyle adil bir yönetimin olacağı bir ülke bekliyoruz gençler olarak. Bu yüzden de şu anda en güçlü gördüğümüz aday Kılıçdaroğlu olduğu için onu destekliyoruz.
Size sorsam siz ne dersiniz?
Aynı şekilde tamamen Kemal Kılıçdaroğlu.
Siz neden Kılıçdaroğlu diyorsunuz?
Ee, yani katılıyorum düşüncelerine. Aynı şekilde her şeyin daha iyi olması için yani başka diyeceğim bir şey yok.
Siyasetin dili değişmeli mi?
Ya değişmeli. Ee, yani artık ya bilmiyorum, artık biz çok şey düşünemiyoruz. Çünkü gerçekten gençliğimiz diye bir şey kalmadı. Sadece biraz olsun hani e, bu zamanları daha iyi geçirmeye çalışıyoruz işte.
Ve biz hani gençler olarak gerçekten sosyal hayatta bulunan gençler olarak insanlar arasında herhangi bir ayrım yapmıyoruz. Biz kendi hayatımıza, özgürlüklerimize bakıyoruz. Yani her kesimden insanla çok yakın arkadaş olabiliyoruz, beraber vakit geçirebiliyoruz. Hani siyaset kısmına da bunun yansımasını istiyoruz. O yüzden gördüğümüz en uygun aday Kılıçdaroğlu şu an.
Ben Recep Tayyip Erdoğan yüzde yüz.
Peki neden Recep Tayyip Erdoğan?
Vallahi dünya lideri. Nedeni yok. Dünya lideri. Avrupa'da hiç dinlediniz mi bilmiyorum.
Ne diyorlar Avrupa'da?
Avrupa, Avrupa'da Türkiye'nin sözü artık geçiyor diyorlar. Pasaportu evvelden sahi değildi.
Belki Avrupa Birliği'nde bile yokuz. Nasıl sözümüz geçiyor?
Yokuz. Ne mutlu, ne mutlu. Yok olduğumuza ne mutlu.
Peki.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu değil maalesef. Refah Partisi, yeniden Refah.
O zaman Cumhur İttifakı'nı yani Erdoğan destekliyorsunuz. Çünkü Cumhur İttifakı'na katıldı Sayın Erbakan.
Evet. Ben yani yeniden Refah destekliyorum maalesef.
Oyunuzu Erdoğan'a mı atacaksınız?
Efendim?
Oyunuzu Erdoğan'a mı atacaksınız?
Yani oyumu Erdoğan'a atmayacağım. Refah Partisi'ne atacağım.
Refah Partisi aday çıkarmadı. Erdoğan desteklediklerini açıkladı.
Yani bilmiyorum tam olarak. <laughs> Kararsızım.
Peki, teşekkürler, kararsız. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Genç kesime daha çok hitap ettiğini düşünüyorum. Tek sebebi bu. Yani ülkenin ülkeden daha çok zihniyetin değişmesini istediğim için en genç kesime hitap eden de o bence. Çok araştırdım ama yani son şeyi Muharrem İnce kesinlikle.
Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu desem?
Bu sandık bu şey üçkağıtçılardan da ondan.
Peki, teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü yani dürüst bir insan, onun dürüstlüğüne inanıyoruz her zaman. Samimi şekilde, dürüst şekilde konuşuyor, öz, özverişli konuşuyor, sözünde duran bir insandır. Yani biz her zaman Kılıçdaroğlu diyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın bir an önce kalkmasını istiyoruz makamından. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu Kemal.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
Neden desem?
Yani çok açık.
Gözlerime bakın. Evet.
Peki. Teşekkürler.
Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce abi.
Neden Muharrem İnce desem?
Daha güzel be abi. Adamı görüyorsun ya. Adam bir kere toprağım ya. O yüzden vereceğim abi. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
Kime oy atacağız?
Türkiye İşçi Partisi'ne.
Aday çıkarmadılar biliyorsun. İttifakı da aday çıkarmadı.
Mecburiyetten bir oyum Kılıçdaroğlu'na, bir oyum seve seve Türkiye İşçi Partisi'ne.
Peki, teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı adayınız?
Kemal.
Neden Kemal?
Ya işte öyle, Kemal olduğu için Kemal.
Peki size sorsam.
Kemal olduğu için Kemal.
Size mi Kılıçdaroğlu?
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu desem?
Seviyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan diye sorsam?
Başkası var mı? Başka var mı? Var mı daha ondan daha iyi bir lider varsa gidip ona verelim. Yani yok. Kime güveneceksin? Yani evet, şu ana baktığın zaman da ondan daha iyisini göremiyoruz. Varsa siz önden yürüyün, biz arkanızdan gelelim.
Yani Muharrem İnce demek isterdim ama Kılıçdaroğlu'na oy vereceğiz. Neden Muharrem İnce değil? Şöyle söyleyeyim, bence tek seferde bunu halletmemiz gerekiyor. İkinci tura kalmamamız lazım.
Size sorayım.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Bilmem, artık yeter yani bence.
Artık geldi. <laughs> Artık, yeter.
artık Değişmesi gerekiyor.
Sıkıldık.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Yani Muharrem İnce diye düşünüyorum.
Neden Muharrem İnce?
Yani şu anki ekonomide düzeltebilecek kişi onu olarak görüyorum. En mantıklı aday bence o.
Ben tarafsızım şu an, bir şey konuşmak istemiyorum.
Yarın sabah kalktık oy kullanacağız. Kime atarsınız?
Muharrem, Muharrem İnce.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Ben emekliyim. Yine bize kazık attı Erdoğan. Yine bizi unuttu. yedi bin beş yüzden fazla alanlara vermedi. Ben yirmi altı yıllık devlet memurluğu yaptım. sekiz bin iki yüz lira maaş alıyorum. Asgari ücretten üçten alıyordum. Yıl başında asgari ücretin altına düştük. Şimdi taban emeklilerinin de altına düşeceğiz neredeyse.
Aciz. Ben çalışıyorum bak, ikinciye çalışıyorum. Erdoğan geçsin artık. Hayırlısıysa ittifak ortakları geçsin. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Akıl, bilim ve bizden biri. Yani akla ve bilime önem veriyor ve bizden biriymiş gibi hissediyorum. O yüzden Muharrem İnce'yi tercih ediyorum.
Tayyip Erdoğan.
Neden Tayyip Erdoğan?
Yaptıkları yapacağını şey yani kanaat. Geleceğe ne yapacağını bilmiyoruz ki. Altı tane adam yan yana gelmiş. Ne yapacağı belli değil de. O kadar yeterli mi?
Teşekkür ederim. Gençler, sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Abi artık sisteme karşıyız. Siyaset olarak bakmıyorum artık. Sisteme karşıyız. Yani adamın gitmesi lazım. Tayyip Bey'in gitmesi lazım. O yüzden oyumuz Kılıçdaroğlu'na. Gençler olarak Kılıçdaroğlu'na vereceğiz oyumuzu. Başka sorunuz var mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Beyler gelin sorun, Kılıçdaroğlu deyin oğlum, oyarsınız.
Gençler sırayla sorayım. Cumhurbaşkanı adayın kim?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişiklik olsun, yirmi yıldır aynı sistem, artık sıkıldık ya.
Abi bir tane de hikayemi anlatabilir miyim?
Anlat bakalım.
Geçen AK Partici dayıyla konuşuyoruz. Dayıya dedim Sırat Köprüsü'ne gideceğiz. Kıldan ince, kılıçtan keskin. Dayı diyor ki Sırat Köprüsü'ne de köprü yapacağız. Erdoğan oraya da köprü yapacak diyor. Biz bu zihniyetlerle yönetiliyoruz, artık yeter. Abi şunu koy zaten.
<laughs> Teşekkürler. Size de soralım. Sizin adayınız kim?
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Neden Muharrem İnce? Çünkü Kılıçdaroğlu değil. Abi yirmi senedir adam C H P'yi eline geçirdi. Şimdi Türkiye eline geçirmek istiyor. Muharrem İnce neden? Çünkü bir tek o kalıyor geriye. Tayyip'e vermeyeceğimize göre. Başka biri çıksa ona verirdi. Muharrem İnce'ye de vermek istemiyorum aslında.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan.
Sizin adayınız Erdoğan mı?
Her zaman.
Neden Erdoğan?
Daha iyisini göremediğim için Erdoğan.
Gençler, sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Muharrem İnce.
Söyle bakalım.
Recep Tayyip Erdoğan abi.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Başka yok. Kemal'e mi vereceğiz?
Peki, teşekkürler. Merhaba. Size sorsam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Dürüst adam seviyorum. Dürüst adam, açık adam. Taraf tutmuyor. Niye sevmeyeyim ki? Yalanı yok, hırsızlığı yok. Tertemiz bir adam. Ben de devlet memuruyum, emekliyim. O da benim gibi devlet memuru, emekli yani.
Halktan biri gibi mi diyorsunuz?
En kralı o, ondan daha iyisini göremiyorum.
Evet, kime oy verecek?
Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Her şeyi yapıyor.
Mesela?
Mesela ne? Havaalanı, her şey yapıyor yani. Yol, yardım, her şey var adamda ya.
Peki, teşekkür ederim.
Kime verelim başka? Başka vereceğimiz kimse yok. Sağ olasın.
Cumhurbaşkanı adayınız.
Ona inat söylüyorum. Moruk var ya, moruk he.
He, arkasında
He, Kılıçdaroğlu he. Terse baktım. Bir şey diyecektim de hadi demedim. Ne?
Neden Kılıçdaroğlu diye sana sorayım mı amca?
Dürüst adam. Bize çalan adam lazım değil. Ülkeyi satan adam lazım değil. Bitti. Nokta.
Teşekkür ederim.
Benim arkamda bir kişi var. Ben aşiretim.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu desem?
Gösteremeyeceğim herhangi bir şey yok, o yüzden cevap vermeyeyim. Teşekkür
Teşekkürler.
Muharrem İnce.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Ee, neden derken yani çok sebepleri var da yani Kemal Kılıçdaroğlu.
Bitirdi bitirdi.
Teşekkürler. Sizin adayınız?
Benimki zaten belli.
O da Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki. Size soralım. Sizin adayınız kimdir?
Tabii ki <laughs> Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu? Neden Kılıçdaroğlu diye sorsam.
Hiç olmazsa birleştirecek bizi. Ya bu kadar çok yemezler.
Yemezler, Evet.
yemezler. Bu kadar çok yemezler.
Hukuk, adalet.
Çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Daha adaletli.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce diye sorsam?
Gençlere önem veriyor diye söyleyeyim.
Ya ben şahsen çok kararsızım. Hiçbirinin oyuma layık olduğunu düşünmüyorum.
Peki yarın sabah uyandın, seçim var. Kime oy atarsın?
Şu an kararsızım ya. Aynen.
Teşekkür ederim. Evet.
Kararsızım yani şu an.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanı adayınız?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü Kılıçdaroğlu olduğu için. Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Adırsa veriyoruz.
Teşekkürler.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Abi reis işini biliyor, yapıyor. Bu zamana kadar yapmadığı şey kalmadı. Allah razı olsun. Ya yine oyumuz Recep Tayyip Erdoğan abi. Çünkü başka seçecek adam yok. Yani yapacak da bir şey yok.
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ariana Grande.
O kim kız?
Abi ben olacağım.
Peki, teşekkürler.
Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden Kılıçdaroğlu diye sorsam?
on kişiden dokuzuna sorun, cevap vermesine gerek yok.
Teşekkürler. Kısacık Cumhurbaşkanı adayınız kimdir diye soruyorum.
İnce.
Neden Muharrem İnce?
Muharrem İnce öyle.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Yani bu zamana kadar bunca yapılanlar, çok dümen altı olan şeyler var. üç beş maaş birden alan bürokratlarımız var. Onların komple değişmesi gerekiyor. Bu kadar ekonomik kriz, krizler var. Onların komple sıfırlanması gerekiyor. O yüzden Kılıçdaroğlu'nun gelmesi değişim şart.
Size soralım. Sizin adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ya ben de yanımdaki abinin dediklerine katılıyorum aynı şekilde. Bazı haksızlıklar var. Maaşlar artacak dendi, maaşlar artmadı. En büyük sorun bu bana göre. Başka diyecek bir şeyim yok.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Yani yirmi yıl süre gelen bir iktidar var. Belki e, geriye dönük evet güzel şeyler yapılmıştır. Ama değişim olması gerektiğini düşünüyoruz. Partizanlık burada taraftarlık değil de biraz daha yenilikler olsun, yeni kadrolar, yeni e, yaptır, yatırımlar, yeni yüzler olsun istiyoruz. Değiş, değişmesi gerekiyor. Sağ olun.
Senin Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Muharrem İnce abi benim Abi iyi konuşuyor adam ya.
Neden Muharrem İnce?
Yani manipüle ediyorsa da iyi manipüle ediyor.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Muharrem İnce.
Neden Muharrem İnce?
Adamı sevdim. Çok iyi biri.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Dürüst, samimi, birleştirici, küfür etmiyor.
Niye? Neden ama? Nedenini söyle. Nedenini söyle.
Sizce neden sizce neden Kılıçdaroğlu?
Dedim ya, dürüst, küfür etmeyen, birleştirici ve denenmesi gereken. yirmi senedir artık bu iktidardan hiçbir zaman için desteklemedik ama yeter artık, kusacağız kendilerinden. Ciddi bir değişime ihtiyaç var. yirmi yıl Evet.
var, var, var hem de nasıl var.
Her şeyin tek sorumlusu kendisi ama iş gerçekten sıkıntıya girdiği zaman içinden sıvışan bir cumhurbaşkanımız var. Böyle bir sistem, böyle bir iktidar daha ne kadar götürebilir? Gerçekten zor durumdayız. İnşallah gidecekler.
Teşekkür ederim. Size soralım. Sizin adayınız kim, neden?
Benim de adayım Kılıçdaroğlu. yirmi yıllık bir iktidar maalesef ki tek adamlığı getirdi. Ülkede çok ciddi bir değişim ihtiyacı var. Yetkililer ama asla sorumluluk sahibi değiller. Büyük felaketler yaşanıyor, büyük acılar yaşanıyor. Bunun karşısında bir tane sorumlu insan bulamıyoruz. Öncesinde hiçbir önlem alınmıyor. Sonrasında felaket yaşandığında yaralar sarılmıyor. Yine aynı şekilde yola devam etmek istiyorlar. Bu bizi artık rahatsız ediyor. yirmi yıl iktidar olmaz. Güç zehirlenmesi yaşadı. O yüzden bizim aslında gönlümüzden geçen Edirne'de tutsak ama biz Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Çok tamam. Teşekkürler. Size soralım. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi daha karar veremedim ben pek.
Yarın seçim olsa kime vereceksin?
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Tamam. Neden Erdoğan?
Erdoğan'ı seviyoruz. En düşük aylıkları yükseltiyor.
Peki, teşekkür ederim.
Evet, sağ ol canım.
Hiçbiri.
Yarın seçim olsa oy kullanmayacak mıyız?
Kullanmayacağım.
Memnun muyuz gidişattan?
Hayır.
Değişim istiyor musun?
Gelen gideni aratabilir. <laughs> Ya ben yetmiş yaşımda olduğum için aşağı yukarı durum bu işte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişmesi lazım da onun için.
Sizin?
Benim de aynı.
Peki sizce neden Kılıçdaroğlu?
Hırsızlıktan bıktığımız için. Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü o, başka çaremiz yok artık. Değil.
Sizin?
Katılıyorum arkadaşıma.
Teşekkürler.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Türkiye'nin, dünyanın lideri abi.
Teşekkürler. Size soralım. Cumhurbaşkanı adayınız?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Kötünün iyisi yani. O da kötü ama kötünün iyisi yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.